Herkese selam dostlar, ben Bahsi Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar şimdi dün bir miktar böyle borsada satış olmuştu. Aslında bu satışın en büyük sebeplerinden bir tanesi BDDK'nın bankalara yeni uygulamış olduğu, yani yeni haberi yaptırımından kaynaklanıyordu. Daha sonradan ek haberler geldi. Bu biraz daha yumuşatıldı. İlk başta bankacılık sektörü özellikle bunu çok olumsuz algılamıştı ama daha sonradan gelen yeni ilave haberlerle biraz daha piyasa yumuşamış oldu. Borsada dostlar ben 5500 seviyelerindeyken de söylemiştim. Hani geriye çekilmeler, kar satışları olması çok normaldi. Bana kalırsa borsa 5000'in altına inmediği sürece herhangi bir sıkıntı yok. Mesela geçen videomda özellikle Doğaç ve Ereğli hisseleriyle ilgili bir yorumlama yapmıştım. Burada böyle gerçekten çok profesyonel olduğunu düşünen insanlar bilmişlik taslayarak işte bizlerin, yani benim daha doğrusu hiçbir şey bilmediğimi, anlamadığımı ima ederek yorumlar yapmışlar. ArcelorMittal satıyor, Ereğli'yi satıyor, işte paylarını satıyor Ereğli'deki, işte siz hala böyle yorum yapıyorsunuz gibi yorumlar gördüm. ArcelorMittal niye satıyor? Yani Ereğli'deki paylarını neden? Temettü ödemediği için mi satıyor? Öncelikle bu temettü haberinden sonra kıyamet koptu ve Ereğli'de düşüşler yaşadık. Ama bu şirket dünyanın en büyük demir çelik şirketlerinden bir tanesi, hisselerini, paylarını neden satıyor? Öncelikle bunu anlayabilmek lazım. Hani sizlerin düşündüğü gibi böyle hani bu yorumu yapan kişi için hani bu ifadeyi kullanıyorum. Senin düşündüğün gibi işte Ereğli temettü ödemiyor diye satmıyor aslında hisselerini. Londra piyasasında ciddi düşüşler olduğu için kendi hisse senetlerini satın almak için Ereğli'deki paylarını satıyor. Öncelikle bunu ayırt etmek lazım. Ereğli temettü ödemiyormuş. Hadi bakalım Ereğli'den çıkalım, düşecek. Çok aşağılara düşecek vesaire gibi yorumlar. Amerika'da şu anda mesela bankalar birer birer batıyor. Bu da Fed'in hani bu faiz kararlarındaki ısrarcılığını sona erdirmesine sebep olacaktır. Bu neye yarar? Değerli metallere yarar. Mesela altında yukarıya doğru hareketler gördük. Bu daha sonra emtialara döner. Eğer ki faiz kararları, faiz indirimine giderlerse ya da piyasada faiz arttırımlarına son verirlerse Amerika tarafında değerli metaller ve emtialar özellikle yukarıya doğru hareket edecektir dostlar.
Ereğli hem bir ihracat şirketi hem de emtia üretiyor. Yine emtia şirketlerinden bir tanesi ve Türkiye'nin incisidir. Gerçekten borsanın en değerli şirketlerinden bir tanesidir. Ben şu an bu yorumu yaparken 39 küsür liralarda 20 liraya da düşse benim için değişmez dostlar. Çok değerlidir, çok kıymetlidir. Ben Ereğli'yi çok uzun zamandır elimde tutuyorum. Şu andaki maliyetim 9 lira seviyelerinde ve temettü vermemesini de olumlu görüyorum. Nedenlerini söylemiştim. Hani temettü verip şirket hani kendini batıracağına yatırım yapıyorum diyor. Şu an hani demir cevheri bulduğum alana yatırımlar yapıyorum ve kıyamet koptu. Mesela İskenderun tarafında kıyamet koptu. İskenderun demir çeliği de kalkındıracağım diyor. Yani orada belli bir sıkıntılar olduğunu ve bunları halledeceği için bu sene temettü dağıtmama kararı verdiğini açıklıyor. Aslında gerekçeleriyle mantıklı bir şekilde açıklıyor ama anlayabilenler için. Doğaç'la ilgili de ben zaten Doğaç'ı hani 150 lira seviyelerinde yorumlamıştım dostlar. Hani çok güzel uygun alım seviyelerindeydi. Bir haber geldi ve bu piyasayı hani piyasada çok olumsuz algılanıyor ama aslında o kadar olumsuz bir haber değil. Doğuş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı satın alıyor. %93'ünü satın alıyor Doğuş Otomotiv. Aslında bir nevi Doğuş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın da kiracısı, birçok yeri Doğuş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na kira ödüyor. Yani hem kira giderleri düşecek hem şirketle ilgili herhangi bir satışlarında vesaire bir bozulma yok. 8 milyar lira kar etmiş bir şirket 5 milyar borçlan, yani 5 milyara bir şirketi yine aslında bu nasıl biliyor musunuz? Paranızı sağ cepten alıp sol cebe koymak gibi bir şey. Finansal borçlanmış vesaire 150 milyon euro mu artık ne kadardı tam hatırlamıyorum. İşte bunu olumsuz algılıyor piyasa. Yok işte 200'lük 200 günlük seviyelere düşermiş. Yok daha fazla düşermiş. Zaten içi boşmuş. 4 liradan bu seviyelere gelmiş falan filan. Yani şu anda temel verilerine baktığınız zaman hani sizin dediğiniz gibi 4 liradan 200 liraya gitmiş kadar şişik durmuyor. Ve gayet de uygun duruyor. Hani otomotiv sektörüne göre bence çok uygun seviyelerde fiyatlanıyor. Hani böyle 4 liradan şuraya çıktı. O zaman 2 liralık hisse de 200 liraya çıkıyor. Bir daha 2 liraya düşmesini bekleyelim. Böyle bir mantık yok. Böyle bir saçmalık yok. Ha, ama temel olarak pahalı gözüküyorsa şirket, o zaman işler değişir. Yani şirketin ederi 4 liraysa o zaman işler değişir ama bu şirketin ederi 4 lira değil.
Yani temeline baktığınız zaman bunu çok bariz bir şekilde görebiliyorsunuz. Hani eleştiri yaparken ondan bundan duyduğunuz işte azıcık geriye çekilmelerde paniklediğiniz, korkuya kapıldığınız için böyle saçma sapan karşınızdaki insanları böyle rencide etmeye, kırmaya ya da bilmişlik taslamanıza gerek yok. Şimdi dostlar, ben borsayı düşerken çok seviyorum. Keşke borsa hani uzun süreler düşse ve ben de o uygun seviyelerden, dip seviyelerden hisselerimi arttırabilsem. Yükselişler muhakkak olur. Çünkü ömür boyu düşüş, ömür boyu yükseliş ya da sürekli düşüş, sürekli yükseliş olmaz borsalarda. Dalgalanmalar her zaman olur ama düşüşler her zaman bir fırsattır. Doğru hisseleri çok ucuz seviyelerden alabiliyorsanız mesele yoktur. Bankacılık Denetleme ve Düzenleme Kurumu'nun yaptırımıyla bankalar olumsuz bir şekilde ilk başta fiyatlanırken daha sonradan ek haberlerle durum yumuşadı. Yani biraz daha toparlamış oldu dün borsamız. Şu anda hani böyle stabil gidiyor. Yani ufak ufak geri çekilmeler, yükselmeler, hareketlilikler olacaktır. Şimdi dostlar, ben neden borsayı düşerken çok seviyorum? Bir hisse senedini de yorumlamak istedim bu videonun içerisinde. Çok uzatmadan hemen kısa bir şekilde niye düşerken seviyorum borsayı? Kütahya Porselen hissesi 70 liralardan 49.80'di. Ben bu videoyu hazırlarken şu an ne durumdadır bilmiyorum. Son bir yıllık satışları %126 artmış, brüt karları %127, esas faaliyet karları, esas faaliyetlerinden etmiş oldukları karlar %439, net dönem karı %520 artmış son bir yılda. Piyasa değeri, defter değeri 3.38, FK'sı ise 9.43. Dostlar, duran varlıklarını son çeyrek bilançosundan bahsediyorum. Duran varlıklarını %10 arttırmış. Dönem varlıklarını %10 arttırmış. Duran varlıklarını ise %6 arttırmış ve öz kaynaklarını da %9 arttırmayı başarabilmiş. Bir miktar, yani %20 civarları borçluluğu da artmış. Ama şu anda baktığımız zaman çok güzel seviyelere gelmiş bir hisse senedi. İşte bu düşüşler olmasaydı, borsada böyle sert inişler, sert düşüşler olmasaydı ben bu hisse senedini 70 liradan almak zorundaydım ya da daha fazla yükselmişti. Belki 90 liradan almak zorundaydım. Ya da hiç almayacaktım. Bu kadar değerli, güzel bir şirketi, o kadar iyi verileri olan şirketi alamayacaktım daha doğrusu. Ama 49.80'e düşmüş. Belki biraz daha aşağı seviyelere de düşmüştür bu düşüş zamanında. İşte yatırımcısına fırsat vermiş dostlar. Bunları düşüşlerde alırken kazanıyoruz. Yani malı aslında alırken kazanıyoruz. Uygun dip seviyelerden aldığımız hisse senetleri muhakkak yukarıya doğru yükselecektir. Ben burada mesela özellikle düşüşlere yakalanan hisselerim var.
Euroen gibi, Euren gibi, daha doğrusu Akfen gibi, yine Özak Gayrimenkul gibi, Menderes Tekstil gibi böyle biz söyledikten sonra düşüp hani böyle bayağı bir düşüşlere yakalanmış hisselerde de bizleri çok fazla eleştirmişlerdi. Bunların içerisinden, bu saydığım hisselerin içerisinden Menderes Tekstil'de bu son zamanlarda hareket görüyoruz. Muhakkak ki söylediğimiz zaman bu hisselere giriş yapmış, düşüşlerde de ekleme yapmış kardeşlerimiz çok güzel kazanmıştır. Bundan eminim çünkü ben öyle yaptım. Diğer hisselere gelelim. Mesela Euren hissesi için konuşmak istiyorum biraz. Euren hissesini ben değerlendirmelerimi yapıp temeline göre ucuz olduğu için bu kanalda paylaştım. Ki şirket işte hisse satıyormuş, patron hisselerini satıyormuş, yok işte bedelli sermaye arttırımına gidiyormuş vesaire. Bu olumsuz haberleri görürken, yani bunları olumsuz olarak algılarken bir taraftan da yapmış olduğu büyük iş anlaşmalarına da bakmak gerekir. Çin'le gerçekten çok büyük bir anlaşma yaptıklarını görüyoruz ve bu şirkette de ciddi potansiyel olduğunu görüyoruz. Mesela varlıklarını ciddi arttırdığını görüyoruz. Net dönem karlarını kat kat, bunların hepsini kat kat arttırdığını, tüm verilerini böyle 3 kat, 4 kat, 5 kat arttırdığını görüyoruz. Buna rağmen bu hisse senedinde ciddi düşüş yaşandı ve ben ciddi potansiyel bekliyorum. Bu söylediklerim Akfen Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ve Özak Gayrimenkul için de geçerlidir dostlar. Yeter ki doğru zamana kadar bu hisse senetlerini o dip seviyelerden almış olalım ve doğru zamana kadar beklemeyi başaralım. Borsa bundan ibarettir. Yoksa siz burada hani bir hisseyi aldığınızda %10 da düşebilir, %15, %20'lere varan zararlarınız olabilir. Bunu da göz önüne alarak yatırım yapmak gerekir ve düşüşlerde de ağlanmak yerine o şirketin gerçekten ucuz olduğunu aklınızda tutmak sizlere umut verecektir ve her zaman da doğru seviyeye kadar bekleyip bu şirketlerden kar ederek çıkmak gerekir. Ben burada hiçbir zaman yatırım tavsiyesi anlamında sizlere bir şeyler anlatmıyorum. Kendi tecrübelerimi, düşüncelerimi paylaşıyorum ama burada hisse senedi yorumlarken de, mesela bugün Kütahya Porseleni yorumlarken de bu şirketin gerçekten uygun seviyelerde olup olmadığına bakıyorum. Ona göre kanalımda yorumlamalar yapıyorum. Ama buradaki yorumlamalardan sonra işte diyelim ki bu şirkete dikkat çektim. Sizlerin de çok ciddi anlamda bu şirketleri hangi şirket olursa olsun araştırıp ona göre yatırım yapmanız gerekiyor ki düşüşlerde panikleyip korkuya kapılıp elinizdeki malları kaptırmayın dostlar. Sizleri seviyorum. Birkaç gündür videolar paylaşamadım.
Ciddi yoğunluğum var dışarıda. Fırsat buldukça yine video yayınlarına devam edeceğim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Eğer kanalımıza ilk defa denk gelmiş kardeşlerimiz varsa bizlere destek olmak adına kanala abone olup bildirimleri açarsanız, hatta yorum ve beğenilerle de videoları desteklerseniz sevinirim. YouTube bu sayede bizleri daha üstlere çıkaracaktır. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşürüz dostlar.